İdealizm ve realizm. Makbul başarı nedir? Nasıl sağlanır? Müslümanların dünya medeniyetine katkıları, on bir ve on üçüncü yüzyıl dönemi hariç, niçin yoktur? İnsanlar Kur'an'ı niçin anlamadı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve halkı, ilk on beş yıl hariç, maddi varlıklarla ve moral değerleriyle niçin kalkınamadı ve güçlenemedi? Bu sorular hep ilgimi çekmiştir. Cevapları için iki bin on beşten beri araştırarak ve eleştirel düşünerek bulmaya gayret ediyorum. Doğru yanıtları öğrenmek için bilim, tarih, din, felsefe, sosyoloji kaynaklarını araştırdık, okumalar yaptık, yapıcı ve yıkıcı sözü olanları dinledik. Öğrendiklerimizi olabilen derinliğe kadar sorguladık. Bildiklerimizi ve inandıklarımızı ön yargısız tekrar tekrar sorgulayarak düşündük. Bu süreçler şu anda devam ediyor. Şüphesiz kanaatlerimizi ve görüşlerimizi böyle makale yazarak dile getirmekteyiz. İnsan, bilgi ve inanç temelli düşünüyor, duygulanıyor, hayal ediyor. Bu süreçte, insanların dünyayı ve kendi deneyimlerini anlamlandırma biçimleri, büyük ölçüde bu iki felsefe akımdan birine veya her ikisine birden dayanabilir. Bu akımlar, gerçekliğin doğasını, bilgi edinme yollarını ve varlığın temel niteliklerini farklı şekillerde yorumlar. İdealist yaklaşım. İdealistler, gerçekliğin ve doğruluğun zihinsel kavramlar, inançlar veya idealler üzerine kurulu olduğunu düşünür. İdealistler dünyayı daha çok fikirler, ahlaki değerler veya metafizik gerçeklikler çerçevesinde değerlendirir. İdealizm, algının, bilginin temel kaynağı olduğunu, ancak bu algıların birer zihinsel durum olduğunu savunur. Bilginin mutlak formlar veya idealar gibi zihinsel kavramlarla ilişkili olduğuna inanır. Realist yaklaşım. Realistler ise dünyayı objektif ve dış gerçeklikler üzerinden değerlendirir. Realistler, nesnelerin ve fiziksel dünyanın, bizim onları algılamamızdan veya anlamamızdan bağımsız olarak var olduğunu ileri sürerler. Realizm, bilginin nesnel gerçekliğe dayandığını ve algıların bu gerçekliğin doğru bir temsili olabileceğini savunur. İkisini birlikte tutma. Bazı insanlar, hem idealist hem de realist perspektifleri birleştirerek, dünyayı hem somut gerçeklikler, hem de soyut idealler ışığında değerlendirebilirler. Bu yaklaşım, karmaşık durumları anlamlandırmada ve değerlendirirken daha dengeli bir bakış açısı sunabilir.
Buna karşılık, düşünmeyen veya yeterince derinlemesine düşünmeyen insanlar, genellikle mevcut bilgi ve inançlarını sorgulamadan kabullenirler. Hegel'in diyalektik yöntemi, idealizm ve realizm görüşleri arasındaki gerilimleri sentezlemeye çalışır. Kant'ın kritik felsefesi, saf idealizm ile realizm arasındaki bir uzlaşma çabasıdır. Kur'an'da doğrudan idealizm ve realizm terimlerine atıfta bulunulmaz. Ancak Kur'an'ın öğretileri ve dünya görüşü, bu iki felsefi yaklaşımın bazı unsurlarıyla ilişkili olarak yorumlanabilir. Kur'an'a göre durum şudur. Evren ve doğadaki tüm varlıklar ve düzenin işleyiş yasaları Allah'ın yaratmasıyla vardır ve varlığın temeli O'dur. Bu durum, tüm varoluşun, maddi ve manevi olarak Allah'a bağımlı olduğu ve ondan kaynaklandığı anlamına gelir. Bu perspektif, idealizmin, gerçekliğin bir zihinsel veya ruhsal temeli olduğu fikriyle ilişkilendirilebilir. Örneğin, O, Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Diridir, kayyumdur, yani varlığı kendinden ve her şeyin varlığı kendisine bağlıdır. Bakara Suresi iki iki yüz elli beş. Kur'an, insanın zihinsel kapasitesine ve düşünsel gücüne vurgu yapar. Bu durumda, bilginin sınırlı olduğu ve asıl mutlak bilginin Allah'a ait olduğu belirtilir. Size ilimden ancak az bir şey verilmiştir. İsra Suresi on yedi seksen beş. Bilginin insanın düşünsel kapasiteleriyle sınırlı olduğunu ifade eder. Bu durum, insan algısının ötesinde bir gerçekliğin ve bilginin var olduğu fikrini destekler, bu da realist düşünceyle örtüşebilir. İdealizm ve realizm hakkında bildiklerimizi paylaşmaktan memnuniyet duyarım. AliAra iki bin on beş, otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört.